فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا باياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون Onun için Abdülkadir Geylan Hazretleridir ki, Evliyaya eğri bakma, kevni mekan elindedir. Evliyaya dil uzatma, iki cihan elindedir. Alam ta'lam anna Allah lehu mulku s-semavati vel ardu. Ve ma lekum min dunillahi min veliyin ve la nasir. Evliyada her türlü hüner vardır. Onun için Abdülkadir Geylan Hazretleridir ki evliyaya eğri bakma kevni mekan elindedir. Evliyaya dil uzatma iki cihan elindedir. Velillahi mulkus semawati vel ardı vallahu ala kulli şeyin kadir. Evliyada her türlü hüner vardır. Onun için Abdülkadir Geylan Hazretleridir ki Evliyaya eğri bakma, kevni mekan elindedir. Evliyaya dil uzatma, iki cihan elindedir. Amlil insani ma temenna ahiretu Evet. O mübareklerde hep selayet var. Allahü Teala kaldır yere vur dirse vurur. Yani bu selayeti veriyor. أم لهم نصيب من Evet o mübareklerde hep selayet var. Allahü Teala kaldır yere vur dirse vurur. Yani bu selayeti veriyor. Ma lahum min dunihi min veliyin ve la yushriku fi hukmihi ahada. Allahü Teala evliyalar çok güzel uyuyor onlar bana aşık olur ben onlara aşık olurum aramızdaki <laughs> 70 bin veya 90 bin perde kalkar Allahu lem ve onların yanıldığı zaman halkın yanıldığı zaman onlar yanılmaz

Onların yanıldığı zaman, halkın yanıldığı zaman onlar yanılmaz. Onlar benden alırlar diyor, dersini diyor. Onlar lehv-i mahfuz'a bakarak konuşuyor. وَمَنْ <Sessizlik> أَظْلَمُ مِنْ مَنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا اَوْ قَالَ اُوْحِيَ اِلَيَّ وَلَمْ يُوْحَ اِلَيْهِ شَيْءٌ وَمَنْ قَالْ ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم وكنتم عن آياته تستكبرون. onun için beyazlı beslenme hazretleri böyle zikrullah yaparken coşturar. Mübarek başladı Sübhane ma azam şani Sübhane ma Benim şanım yüce değil mi Ben Allah değil miyim diyor Kul huvallahu ahadi Allahu samed, Lem yelid ve lem yuledi Ve lem kufuven ahadi onun için Beyazlı Bestami Hazretleri böyle zikrullah yaparken coşturar. Mübarek başladı. Sübhaneme azam şani. Sübhaneme azam şani. Benim şanım yüce değil mi? Ben Allah değil miyim diyor. Ve ilahukum ilahu vâhid. La ilâhe illa huvar rahmanur rahim. Onun için Beyazlı Bestami Hazretleri böyle zikrullah yaparken coşturar. Mübarek başladı. Sübhaneme azam şani. Sübhaneme azam şani. Benim şanım yüce değil mi? Ben Allah değil miyim diyor. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Onun için Beyazlı Beslam Hazretleri böyle zikrullah yaparken coşturar. Mübarek başladı. Sübhaneme azam şani. Sübhaneme azam şani benim şanım yüce değil mi ben Allah değil miyim diyor. Allahu la ilahe illa hu la ila yevmil kıyameti la raybe fihi ve men asdaq min Allah haditha Onun için Beyazlı Bestami Hazretleri böyle zikrullah yaparken coşturar. Mübarek başladı. Sübhane ma azam şani. Sübhane ma azam şani. Benim şanım yüce değil mi? Ben Allah değil miyim diyor. Halakakum min nefsin vahidetin thumme ceale minha zavceha ve enzele lekum minel en'ami femaniyete ezvan يخلقكم في بطون امهاتكم خلقا من بعد خلق خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا اله الا هو فانا تصرفون وان تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازره وزر اخرى وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا وجعل kufrika kalila inneke min ashabin nar onun için beyazlı besta maziletleri böyle zikrullah yaparken coşturar. mübarek başladı sübhanema azamı şani sübhanema azamı şani benim şanım yüce değil mi ben Allah değil miyim diyor ilahukum ilahum vahidim فالذين لا يؤمنون بالاخره قلوبهم منكرة, قلوبهم منكره وهم مستكبرون لا جرم ان الله يعلم ما يسرون وما يعلنون انه لا يحب المستكبرين Arkadaşlar tarikat evliyalık okuludur. Unutmayalım. Evliyalık okulu. Evliyalar bütün tarikatta yetişir. Tarikata girmeyen evliya olamaz. Alim olur, hoca olur, vaaz olur, müft olur. Allah'ım cümlemize mümin olsun. Sonumuza hayır getirsin. Şif mı söyledi? He. Bu şif dediğiniz kavatın dinden de haberi yok. Kitabın neresinde yazıyor bu? Söz daha girme. Ben şık daha mı iyi bilirsen? Tamam tamam. İstanbul'a gideceğim ve de hepinizi birer birer ucaklayacağım.